Bakma daha ilkel durduğuna sen. Ruhu vardır kelimelerin. Karı koca eşten daha çok şey anlatır. Hatta belki de bize unutulmuş bir şeyi söyler. Sahi biliyor musun neden erkeğe koca, kadına da onun karı demiş eskiler. Eşim değil, karım ol. Kedilerin eşi olur terliklerinde, insanın eşi olmaz. Bir ömür eşlik ediyor diye mi sevgiliye eş denir? Eşlik etmek yeter mi? Fazlasını beklemez mi insan yarinden? Kelimeleri yitirmeseydik anlardık belki evlenecek erkeğe eskilerin neden koca dediklerini. Çünkü koca bilge demektir, yüce demektir. Koca demek dağ demektir ve ne kadar yüce olursa olsun üstünde kar olmayan dağ eksiktir. Dağların yücesine kar yağar diye kadına da kocanın karı demişler. Bakma şimdi evlenenlerin karı koca ilan edildiğine. Koca ve onun karı olmalarıdır aslında. Yani yüce bir dağ olmalı adam, kar gibi pak ve masum olmalı kadın. Örtmeli ve bir ömür süsü olmalı dağın. Çünkü üşür tepesinde kar olmayan dağ ne kadar yüce olursa olsun yarım görünür. Eşim olma, karım ol. Bana benzemeye çalışma sakın. Bana benden lazım değil bir tane daha. Ama unutma ki sensiz yarımım. Her zaman söyleyemem ama sen anla. Eşim olma, karım ol. Beni tamamla. Demiş Arzu HOŞGÖR ÜLGER, Hürriyet gazetesinin alekinde yayımlanan 14 Nisan 2019 tarihli Dağ ve Kar Olma Hali başlıklı yazısında.